Eski arkadaşlarımızın çoğu bunu biliyor ama ben yine de bu videoda yeni arkadaşlarımıza kanaldan ve kendimden bahsetmek istiyorum. Bu video biraz ciddi olacak, o yüzden kusura bakmayın. Nasıl yapılır bilinmeyen videolar gibi seriler sizlere Türkçe kaynak sunar, ilham almanıza yardımcı olur. Bunlar oradan buradan esinlenilen, kendi yapımım olan olmayan, beğendiğim yapımları kendi kanalımda topladığım videoları kapsar. Örnek vermem gerekirse en bilindik olanı Magmamuz'un kanalı. O da forumlarda gördüklerini veya abonelerinin ona söylediği şeyleri yapıyor. Ben de gördüğüm güzel şeylere herkesin, her yaştan Minecraft severlerin bu tür bilgilere ve yapılara ulaşması, ulaşırken bunları kendi dilinde dinlemesi, anlaması, izlerken eğlenmesi, eğlenceli vakit geçirmesi amacıyla kendi kanalımda barındırıyorum. İnternet bir bilgi topluluğu. Aynı bilgiler her yerde ve her kanalda mevcut. Hepsinin bir çıkış noktası var. Örneğin deney videoları. Herkes baştan mı icat ediyor bu deneyleri? Veya internetten derlenen, toplanan bilgiler, on korkunç yer gibi içerikler. Gerçekten o yere gidilip bilgilerin oradan edinildiğini mi düşünüyoruz? Tabii ki hayır. İlk Minecraft videosu atan adamdan sonra atılan videolar kopya demek gibi bir şey bu. Türk kanalı izlemiyorum. Ama sakın yanlış anlaşılmasın çünkü izleyecek zamanım yok. Başka şeylerle de uğraşıyorum. Ayrıca bir ofiste çalışmaktayım. Ama sizlere günlük video atmaya özen gösteriyorum. Kanalı kurduğumdan beri niyetim herkesin kolayca Türkçe içeriğe bu kanalda ulaşması, daha güzel Türk haritalarının oluşturulması ve öğrenirken de bunu biraz parantez içinde yapabildiğim kadar eğlenceli hale getirmek. Outro yani kanalın şarkısı her videoda mevcut, istisnasız olarak. Bunu videonun yarısı outro diyen arkadaşlara söylemekteyim. Kısa çekmem gereken bir videoyu, yani sadece o bilgiyi gösterdiğim o videoda video çok kısa ya da biraz daha anlatmaya kalkarsam video uzatma çabaları gibi yorumlar görüyorum. yirmi dakikalık içi boş bir video yerine iki üç dakikalık sağlam bilgilerin olduğu bir videoyu sizlerle paylaşmayı tercih ederim. Videoyu uzatmak gibi bir düşüncem yok. Aklıma ne geliyorsa onları söylüyorum. Biri para için demiş. Attığım video üç dört dakika ise zaten tek reklam koyuluyor. on dakika ve üzeri sürede birden fazla reklam koyabiliyorsunuz. Lütfen biraz düşünün. Eğer videoda göz kırpmalar çok fazla ise kontak lens yüzünden. Kaşındırıyor ve yoruyor. Sizlere bir şeyler öğretebiliyorsam, eğlendirebiliyorsam, ben video attığımda seviniyor ve yayın saatini bekliyorsanız amacıma ulaşıyorum demektir. En kötü oyunu bile eğlenceli hale getirmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Desteğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.